Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir abime böyle bir ev yapayım ya. Evi çok iyi değil de ben ona böyle güzel bir ev yapayım, tamam mı? Gelin ben bir ilk önce ben burayı bir sıfırlayayım. Geliyorum. Geldim arkadaşlar, böyle bir ev yapmaya başladım ben de. Bekleyin böyle. Böyle bir kapı da gelebilir. Bak, kapı iyi. Tamam, bunu koyalım biz. Kapı böyle iyidir. Hmm. Burada ne olacak? Hmm. Bulamıyorum ya. Güzel duvar, çatı, kapı, pencere. Tamam, bundan bundan koyayım ben birazcık. <clears throat> Bundan ben bir, bunu koyayım böyle. Şimdi de bir renk değiştirelim arkadaşlar, çünkü çok kalmadı. Böyle koyalım. Şimdi de duvara gelelim. Böyle bir duvar. Ya arkadaşlar yürümüyor ya. Böyle birazcık pencere yapayım ben de. Bekle pencere. Burada bir tane kapı koyalım. Pencere. Bekleyin malzeme. Ama bunlar yok mu ya? Bunlar yok mu? Taş buldum. Bekleyin, ben bir satın alıp geliyorum, bekleyin. Tamam, geldim arkadaşlar, satın aldım bunları falan koydum burada. Ağaç yok mu ağaç? Lan be. Koltuk böyle.
Bakalım ne var başka oldu da. Bunu burada koyalım. Bu ne ya? İşte tamam. Yok ya, bu kötü ya. Bunu burada. Bakalım. Böyle bunları koyduk. Fazla aşağı. Bunu şeye koyarız çatıda. Ya gül falan yok mu? Gül ha tam burada varmış. Tık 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 tık. Bunu koyduk. Bunu koyduk burada. Kapının önünde bunu. Bir tane daha böyle. Bir tane böyle. Bir tane daha koyalım biz böyle. Böyle bakayım. Duvar, kapı, pencere, merdiven. Türk mobilya. Hah, böyle koyalım biz bunları. Daha renkli bir şey yok mu ya? Bekleyin, daha böyle renkli bir şey. Bundan on tane var ya. Tamam, burada da arabamızı koyarız birazdan. Gelelim buraya. Duvar getirin, duvar getirin böyle. İlk önce bir tane merdiven alalım. Bekleyin. Merdivenler nerede?
Merdiveni burada koyalım. Böyle de düz yer alalım. Böyle. Ben burayı böyle bırakacağım ben burayı. Heh, böyle. Pencere gelin böyle pencereler. Ben bunu böyle koydum. Bunu da böyle koydum. Yok ya, bunu alayım ben böyle. Hemen düştük. Bakalım kapı bence. Bakalım dışarıdan ev nasıl olmuş. Dışarıdan ev böyle olmuş. Yani kötü değil. on beş seviye bir ev. Burayı falan kendisi yapacak. Kendisi yap. Abim koyuyor. Ee, bekleyin süstün. Ben evi böyle bırakayım, bekleyin. Burada şey e, malzeme. Burada bir şey yok mu? Özel yokmuş.